Alaattin Çakıcı'nın cezaevi müdürü hakkında, "Öldürün" talimatı verdiği iddiasıyla açılan davada yeni gelişme. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin uğraşlarıyla serbest bırakılan organize suç örgütü lideri Alaattin Çakıcı hakkında dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Öldürün talimatı verdiği Sincan cezaevi müdürünü tehdit ettiği gerekçesiyle yargılanan Alaattin Çakıcı'nın yargılandığı davada savcı iki suça ilişkin beraat, bir suça ilişkin ise düşme talep etti. Organize suç örgütü lideri Alaattin Çakıcı, tutuklu bulunduğu Sincan cezaevinde cezaevi müdürünü, yumruğumuzla adam öldürürüz, diyerek tehdit etmiş, eliyle yaptığı tetik işareti yaparak adamlarına, cezaevi müdürünü öldürün talimatı verdiği kamera kayıtlarına yansımıştı. Çakıcı'nın yargılandığı davada mütalaa veren savcı, yöneltilen iki suça ilişkin beraat, bir suça ilişkin ise düşme talep etti. Halk TV'den Seyhan Avşar'ın haberine göre Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 2019 yılında hazırladığı iddianamede yer alanlara göre, organize suç örgütü lideri Alaattin Çakıcı, 2018 yılında Sincan cezaevine nakledildi. Parmak izi alındıktan sonra, 2 adet saplı bistürü, 1 adet 14 cm uzunluğunda makas, 1 adet keskin uçlu delici alet, 1 adet ucu küt olarak kesilmemiş meyve bıçağını kalacağı yere almak istedi. Ancak cezaevi yönetimi buna izin vermedi. Çakıcı, cezaevi müdürünü, sen doktorlardan ve devletten üstün değilsin. Biz gerekirse yumruğumuzla adam öldürürüz, diyerek tehdit etti. Eliyle tetik çekme işareti yaptı. Daha sonra Çakıcı havalandırmaya açılan bir odada kalmak istedi. Ancak cezaevi idaresi buna da izin vermedi. Çakıcı sorumlu başmemura, bu cezaevi müdürü benim yeğenim Adem Çakıcı burada yatarken ona çok zulüm etmiş yeni öğrendim, ben bunun hesabını ona soracağım, dedi. Bir kez daha tehdit edilen cezaevi müdürü bu durumu tutanak altına aldı. 15 Ağustos 2018 günü ise Çakıcı kendisiyle görüşmeye gelen avukat GK'ye, cezaevi müdürünün araştırılmasını, Sakarya'da Trabzonlu Hasan diye birinin var olduğunu belirterek eliyle tetik çekme işareti yaptı. Bu gelişmelerin ardından 15 Ağustos 2018 günü Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne bir ihbar yapıldı. İhbarda Çakıcı'nın adamlarının cezaevi müdürünü öldürecekleri belirtilerek bu cinayeti kimlerin işleyeceğine dair isimler veriyordu. Bu ihbar üzerine Çakıcı'nın adamları gözaltına alındı. Yürütülen soruşturma sonucunda Çakıcı'ya yakın isimlerin telefon tapeleri dosyaya girdi. Çakıcı ve 37 kişi hakkında iddianame düzenlendi. 2 berat, 1 düşme talebi. Çakıcı'ya, suç işlemek amacıyla örgüt kurma, suç örgütlerinin ismini kullanarak tehditte bulunma, sayı ve nitelik bakımından vahim olan silah ve mermilerin satın alınması taşınması suçlamaları yöneltildi. Ankara Asliye Ceza Mahkemesi'nde devam eden davada önceki gün mütalaa verildi. Savcı mütalasında Çakıcı'nın, suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçundan, beraatini talep etti. Mütalada Çakıcı'nın cezaevi müdürünü tehdit ettiğine ilişkin somut delil bulunmadığını, ayrıca tarafların uzlaştığı belirtilerek düşme kararı verilmesini talep edilirken, Çakıcı'nın adamlarında bulunan silahlardan ise Çakıcı'nın sorumlu olamayacağı belirtilerek bu suçtan da beraati istendi.
Erdoğan ve Bahçeli'ye teşekkür etmişti. İnfaz yasası ile cezaevinden salıverilen Alaattin Çakıcı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye teşekkür mektubu yazmıştı. Çakıcı'nın avukatı Zeynep Çiftçi, müvekkili Alaattin Çakıcı'nın kendi el yazısı ile kaleme aldığı açıklamayı sosyal medya hesabından paylaşmıştı. Çakıcı mektubunda, yeni infaz yasası ile esaretten kurtulup özgürlüğüne kavuşan tüm mahkum arkadaşlar, şahsım ve hepimizin özgür olmasına vesile olan MHP Genel Başkanı ve Dünya Türklerinin yaşayan efsanevi son Türkmen Beyi Sayın Devlet Bahçeli'ye ve bu yasanın diğer mimarı, son 4 yıldır devletimizin bekası için Batı emperyalizmine asla taviz vermeyen Devlet Başkanımız Sayın Tayyip Erdoğan'a kendi adıma ve özgürlüklerine kavuşturdukları tüm mahkum arkadaşlar adına en derin saygılarımı arz ederim ifadelerini kullanmıştı.